Herkese merhaba. Evliya Çelebi Seyahatnamesi okumalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de Rumeli Kavağı, Boğazhisar Kalesi ve bunun karşısında yer alan Beykoz, Kavak, Yuşatepesi, Yoros Kalesi gibi yerleri Evliya Çelebi'nin anlatımından okuyacağız. Boğaz Hisarı Kalası'nın binasını bildirir demiş. Yanko İbni Madyan asrında İstanbul'un kurucuları olarak kabul edilen biraz efsanevi karakterdir. Aslında Boğaz'ın ağzında iki canipteki, iki tarafındaki küh-ı balalar üzere, yani iki Boğaz'ın iki tarafında yüksek tepeler üzere birer kal'a var imiş. Mürur eyyam ile, yani günlerin geçmesiyle Rumeli tarafındaki cebel üzere olan Yoros Kalası, Rumeli tarafındaki cebel üzere olan Yoros Kalası harap olup kalmağla Murat Han asrında bu boğazdan içeri küffar ak kazak girip, bu boğazdan içeriye küffar ak kazak girip Yeniköy, Tarabya, Büyükdere, Sarıyer kasabalarını nehb-ü garet eyledikleri Murat Han-ı Rabie 4. Murat'a aks ettikte, yani bu bölgede Yoros Kalesi de harap olduktan sonra Rumeli Kavağı bölgesinde herhangi bir kale vesaire kalmadığı için Karadeniz eşkıyası olarak da bilinen Kazak eşkıyası bu bölgeyi rahatlıkla geçip Yeniköy, Tarabya, Büyükdere civarlarına nehbü garet, yağma yapmak, biri Arapça biri Farsça beraber kullanılır, yapıyormuş. 4. Murat da bu aksettiğinde bir cümle ayanı divan ile meşveret edip toplantı etmiş. Vezir Kapudan Recep Paşa'nın, Kozlu Ali Ağa'nın re'yi ve tedbirleriyle Boğaz'ın ağzında iki tarafa kilidül bahr kalalar, yani denizi kilitleyen kaleler inşa olunması münasip görüldü. Evet, Boğaz'ın çıkışında Kavak bölgelerindeki tarafta da kalelerin yapılması münasip görülmüş. Bunun üzerine Fermanı Şehriyari, evet burada mensubiyet vardır. Uzun iyi okunur ondan dolayı. Padişahın fermanı sadır olup kaleaların binalarına bed'e olunup başlamak. Bir sene zarfında iki kala-i metinin binaları ikmal olundu. İki kale binaları yapılmış. Badehü, ondan sonra Kazak içeri girmeye kadir olamayıp cümle kasabat hıfz ve hıfzü emanda kaldılar.
Tüm kasabalar emin durumda, korunmuş durumda kaldılar. Bu kalalar Karadeniz'in bir dar boğazı ağzında vaki olup araları yarım mildir. Yarım mil mesafe varmış. İki canibin halkı Savt-ı Davudi ile, bu iki tarafın halkı yaşayanları Saft-ı Davudi, Davudi sesleriyle birbirlerine çağırıp kelimatı istima ederler, seslenebilirler. Ve Boğaz'da Karadeniz aşığı vardır ki, aşmak geçmek olan ışık, doğru Akdeniz'e cereyan eder. Şöyle ki oradan mürur eden geçen gemilere ok irişmez. Berk-i hatıf gibi, bu göz kamaştıran anlamına gelir. Şimşek demektir berk zaten. Berk-i hatıf gibi ubur eder, geçer diyor. Birbirine yakın oldukları için arkadaşlar. Eşkali kalai kilit di bahr, kilit bahr siyah Rumeli. Rumeli'de bulunan kilit bahir, kilit, denizi kilitleyen bir kale. Lebi deryada mürabba şeklinde bir binayı metin olup deniz kıyısında, tabii şimdi bu yukarıda anlatmış olduğu kalelerin burada artık vasıflarını vermiş oluyor. Deniz kıyısında murabba şeklinde ruptan türemiştir. Dikdört kare anlamına gelir açıkçası. Erba'dan, rup, Rabi'den. Olup kıbleye nazır bir demir kapısı vardır. Kıbleye bakan. Etrafı erbaası 1000 adımdır. İçinde 60 adet neferat haneleri ve Sultan Murat Han'ın, yine 4. Murat'ın bir camii ve 2 buğday ambarı ve cebehanesi ve 100 adet sagir ve kebir topları ve dizdarı ve 300 neferatı vardır. Hakimi Galata naibidir. Kal'adan hariç neferat haneleri vardır. Han, hamam, çarşı ve pazarı ve gayrı imareti yoktur. Ama dağlarında bağları çoktur. Der sitayiş-i fanusu emin. Burada bir övgü var. Sitayiş, övmek. Kal'adan dışra bir kule-i seramet üzere, yani baş çekmiş çok yüksek bir kule üzere bir fanusu azimdir. Büyük bir fanustur. Her şep Her gece çerağan olup, ışık aydınlatmak mum, Bahr-ı Siyah'taki gemiler ana bakarak, fener vazifesi yani ana bakarak boğazdan içeri girerler. Bu boğaz ağzından Karadeniz'in tulü uzunluğu şimal tarafında nihayeti ta Azak kal'asına varınca 1700 mildir. Ta Azak'a kadar artık hani herhangi bir şey yok diyor buradan sonra. Zaten boğazın bitişi. İskender'in Karadeniz'i Akdeniz'e cereyan ettirip kestiği boğaz burasıdır ki burada bazı efsanelerden <laughs> bahsediyor. İşte deminki Yanko bin Madyan'da olduğu gibi boğazın İskender tarafından kestirildiği burasıdır diyor. Hala kayalarda yerleri zahir ve bahirdir. Hamd-ı Hüda Karadeniz'in etrafında bulunan memleketleri ve şehri muazzamları, büyük şehirleri tahrir etmeye iktidarımız vardır. 3 defa Karadeniz'in canibi erbaasını, dört tarafını, ta Abaza vilayetlerine varınca teferrüç etmişizdir. Evet, burada <laughs> Naima tüm Karadeniz'i gezdiğini söylüyor. Abaza bölgesine kadar. Sümme elhamdülillah, Allah'a hamdolsun yüzlerce binlerce kere. Şimdiye kadar yazdığımız 22 şehir ve kasabaların cümlesi Rumeli tarafında olup İstanbul'un birer mahallesidir. Buraya kadarki yerler. 7 kuleden buraya gelince 2 konak yerdir. Kasabaların, tabi bu konak yer yani tek seferde gidilebilecek bir mesafe olarak belirtiliyor. İki mesafe tarzında, iki dinle konak yer tarzında diye o açıdan veriyor. Kasabaların arasında arz-ı haliye yoktur. Yani boş bir yer yoktur. Birbirine muttasıldır. Burada Rumeli kasabatı tamam oldu. Evet, bu tarafta artık diyor ben Rumeli bölgesinde İstanbul için konuşuyoruz. Tamamladım. Andan kayığa süvar olup Boğaz Hisarından karşı Anadolu haki paki olan arz-ı mukaddese kadem basıp tahrire cüret ettik. Buradan sonra artık Anadolu yakasına geçtik diyor. Evet, Anadolu Kilidül Bahr Kalası artık Anadolu yakasına geçti. Bunu dahi Murat Han bina etmiştir. Lebi Derya'da bir düz vasi zeminde şekli murabba bir binayı metin, yine aynı şekilde Kare bir bina ve kal'ai üstüvardır. Evet, kal'ai üstüvar sağlam, dayanıklı ve kal'ai üstüvardır. Divarının kaddı yani boyu 20 ziradır. Duvarının boyu 20 zira, bir ölçü birimi zira. Parmak ucundan dirseğe kadar veya farklı tabi ölçü birimleri olarak da kullanılıyor. Takribi 54 ile 90 santim arasında değişiyor farklı yerlerde, bölgelerde. Kıbleye nazır bir demir kapısı var. Dairem madar yani çepeçevre ölçüsü cirmi, cismi yani bölgesi 800 adımdır. Tüm çepeçevre ölçüsü 800 adımmış. İçinde 80 miktarı neferat hücreleri vardır. Dizdarı ve 300 neferatı ve Sultan Murat Han'ın bir camii ve 2 buğday ambarı ve 100 adet topları vardır ki cümlesi karşı Rum eli kalasına ve Karadeniz boğazına nazırdır. Her biri onar mil alır, bal yemez toplardır. Top türlerinde vermiş, bal yemez toplarıdır. Osmanlılar'da kullanılan. Evet, Kavak kasabası artık Kavak kasabasına geçiyor. Kale-i Meskûre'nin cenubunda Leb-i Derya'da bir limanı azimin sahilinde 800 haneli bağ ve bahçeli serapa Müslim haneleridir. Evet, Kavak kasabasının özelliğinden arkadaşlar bahsediyor. Şirin bir kasaba olarak geçiyor burada tam anlamıyla. Yukarıda geçen kalenin bahsetmiş olduğu 4. Murad'ın yapmış olduğu kalenin güney tarafında deniz kıyısında büyük bir limanın içinde 800 haneli bağ ve bahçeli tamamen Müslüman, serapa baştan ayağa tamamen yani Müslümanların olduğu bir yermiş. Bir camii, 7 mescidi, bir hamamı, 200 miktarı dükkanları ve bekarhaneleri, mektebi sıbyanı, bir çeşmesarı vardır. Suları abı hayatı misaldir. Çok güzel suları varmış. Halkı cümle keştiban ve baban ve tüccardır. Evet, gemici, bağcı ve tüccardan oluşuyormuş. Cümlesi Anadolu'dandır. Hakimleri Üsküdar Mollası'nın naibi ve Kal'a Dizdarı hükümet eder. Amirlerini verdi. Şeb ve Rus bostancıbaşı kayıklar ile gezüp hükümeti serbesttir. Yaz ve kış limanından 300 gemi eksik olmaz.
Dağlarının kestanesi ve ahlat armudu meşhurdur. Evet, Kavak bölgesinin, Anadolu Kavağı bölgesinin kestanesi ve ahlat armudu meşhurmuş bir zamanlar. Evsafı Kal'a-i Yoros. Kavak kasabasının şimalinde Alina Nam Kral binasıdır. Burada Yoroz nam bir rahibin manastırı var idi. Yoroz namıyla yad olunmasına da sebep odur. Bir şeddadi köhne siyah renk bir kal'adır. Şeddadi çok sağlam, çok kuvvetli. İçinde 200 kadar İslam haneleri ve Yıldırım Han'ın bir camii vardır. Zira Eflak ve Boğdan bir defa isyan çıkarmışlar idi. Yıldırım Han bu mahalden karşıya ubur ettikte, geçtiğinde memer-i İslam olsun için, memer merreden arkadaşlar, mürurdan türüyor ismi mekan. Müslümanların, İslamların geçiş yeri olsun. Geçit yani bir nevi. Olsun için iş bu kale-i metini feth edip bırakmış idi. Evet, Yoros kalasını fethedip bırakmış idi. Ba'dehü, daha sonra Ebul Feth tamir edip, daha sonra Fatih Sultan Mehmet bunu tamir etmiş. İçine asker kodu. Gerçi hala dizdarı ve neferatı yoktur ama evci asumana ser çekmiş, yine gökyüzüne ser çekmiş bir küh-ı bala üzerinde mebni, yüksek bir tepe üzerinde yapılmış murabba şekl, yine kare şeklinde muhkem, kuvvetli bir kaladır. Dairem madar, yine çepeçevre ölçüsü, etraf ve erbası, dört tarafı 2000 adımdır. Canibe erbası kestane ormanıdır. Halkı cümle odun keşandır. Evet, odun çekenler, oduncular, kayıkçılar veyahut. Mücessem sığırları olup, yani bunların gözle görülür sığırları olup, leziz leben i halisleri, halis sütleri ve yoğurtları olur. Kal'anın canibi şarkisinde, doğu tarafında bir koruluk orman içinde şehitler, kırklar ziyareti vardır. Bu kal'a halkı Karadeniz'de Kazak şaykaları nümayan olsa, Karadeniz'den işte gelen Kazak gemileri, kayıkları, büyük kayıklar nümayan görünür olsa ateş yakıp etrafı kuraya, yani köylere, kariye, kura köyler haber verirler. Vazifeleri budur.
Fakat Karadeniz'de şinaverlik eden keştiler, evet, yüzücü, dalgıç aynı zamanda yüzücü eden keştiler, gemiler, leyle-i mazlemede, karanlık gecede, boğaz ağzı zannıyla karaya düşmesin için geceleri asla ateş yakmazlar. Yanılma olmasın diye. Ancak karşı Rumeli tarafında evçi asumana ser çekmiş bir kale-i balanın zirvesinde bir fanusu azim içre Yunus balığı yağı yakarlar. Ancak karşıda böyle bir fener gibi yine bir nevi ateş yakılırmış. Cümle keştiler ana nazar edip şebbi siyahda, yine karanlık gecede boğazdan içeri gürüp selamete dahil olup kurban ederler ve sadaka verirler. İş bu Yoros kalasından aşağı Kavak kasabası 5000 adım canibi cenupta Leb-i Derya ile Servi burnuna gelince 8000 adımdır ki ol burun üzere Süleyman Han'ın bir setti vardır. O bölgede Sultan Süleyman'ın yaptığı bir set, engel varmış. Serviler ile müzeyyen bir cihannüma çemenzardır. O bölgede bir çimenlik bir alan yaptırmış Kanuni Sultan Süleyman. Tabi Evliya Çelebi arkadaşlar bölgeler arasındaki mesafeyi de adım olarak ölçüyor. Bunu çoğu yerde yapıyor zaten. Andan cümle ehli teferrüç gezinenler Cebli Yuşa, Yuşa Nebi'yi ziyaret için uruç ederler. Evet, bu bölgedeki insanlar, oradan gelen kişiler diyor. Yuşa tepesine, dağına, Yuşa Nebi, Yuşa Peygamberi ziyaret için uruç ederler, çıkarlar yani. Kabri Yuşa Nebi'ye ancak 2 saatte çıkılır. Evet, 2 saattelik bir mesafeden çıkılır. Bu kadar bir kühü bülenttir. Yüce bir tepedir, yüksek bir dağlık bir yerdir, tepedir. Üzerinde Yuşa Nebi'nin kabri ve bir tekyesi ve fukarası vardır. Ol cibali ali'nin, o yüksek dağın, tepenin ta zirvesinde bir su kuyusu vardır ki suyu abi zülaldir. Akan temiz bir sudur. Umku da derinliği de 3 kulaçtır diye Yoros'tan sonra Yuşa Nebi, Yuşa Tepesi hakkında bilgileri vermiş. Evet, Beykoz kasabasının imaretleri.
Lebi Derya'dan bağlar kenarından gitmek üzere, yani deniz kenarından bağlar kenarından gitmek üzere Servi burnundan 3000 adım cenup tarafında bir limanı azimin kenarında vakidir. 800 haneli, bağ ve bahçeli, mamur ve müzeyyen bir kasabadır. Camii, mescidi, hamamı, mektebi sıbyanı, esvak-ı muhtasarı vardır. Çarşısı yani. Çarşı ve pazarı dırahtı müntehalar ile müzeyyendir. Çarşı ve pazarlarında ağaçlarla süslenmiş. Cümle halkı baban, hatap keşan, oduncu yani odun kesenler, sıyadı mahidir ve denizciler, balıkçılar yani. Balık avı yapanlar, mahi, balık, siyad avlamak. Gerçi Üsküdar Mevleviyeti hükmündedir ama Ali Osman müneccim başılarına meşruta 150 akçe payesiyle kazadır. Bu bölge demek ki müneccim başılarına şartlı olarak meşruta, şartlı bırakılan 150 akçelik bir paye olan bir kazaymış. Sultaniye Bahçesi üstadı Bostancıbaşı hakimdir. Ab ve havası latif bir şehri şirindir. Evet, Beykoz hakkında önce bir kısa bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra bu artık Beykoz üzerinden ve Beykoz'un farklı işte Tokatköy, Kanlıca vesaire gibi farklı yerleri de ilerleyen günlerde Evliya Çelebi'den okuyacağız. Yaptığım okumalardan vaktinde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.